Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün emülatördeki tuşların çalışmaması ve duvardan pencereden atlayamama sorununu çözmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, tuşların çalışmaması tamamen oyuna giriş kısmındaki kaynak paketlerini yüklemediğimizden kaynaklanıyor. Bu kaynak paketlerini yüklediğimizde sorun ortadan kalkacaktır. Eğer sorununuz halen devam ediyorsa emülatör ayarlarından size uygun olan ekran modunu seçtikten sonra sıfırla deyip kaydete basıyoruz. Tuş sorunlarınız bu şekilde düzelecektir. Fakat duvardan ve pencereden atlama sorunu düzelmeyecektir. Bunun çözümü içinse hemen oyuna girelim ve neler yapabiliyoruz ona bakalım. Öncelikle ayarlardan kontrollere gelip şu ekranda gözüken düğmeleri bir açmak istiyorum. Kaydet dediğimde sanırım açılacaktır. Evet, ekran geldi. Sağ kısma bakacak olursak e, şu an atlama butonu aktif gözüküyor. Fakat buraya geldiğimizde tırmanmayı aktif hale getiriyor. Onun için şöyle yürüdüğümüzde aynı anda tıklamaya basarsak sanırım atlayacaktır bu duvardan. Evet, yani dibinde atlamıyor. Bu buton aktif olmadan atlamamız gerekiyor şöyle. Şimdi bunu aynı şekilde pencerede de deneyelim. Burada da atlamıyor. Ama buton aktif olmadan biraz geri gelip ileri gelirsek atlayabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Bu hata olarak gözükebilir ama ben bunun hata olduğunu düşünmüyorum. Sanırım duvar dibindeki yanlış tuş kullanımlarını engellemek için böyle bir şey yaptılar. Tam emin değilim tabii ki, takip etmediğim için bilmiyorum. Bazı arkadaşlarımız diyecektir yani ben sürekli böyle duvar dibinden geri gelip atlamak zorunda mıyım? Yani bunu her seferinde yapmak zorunda mıyım? Hayır, böyle bir şey yapmana gerek yok. Hızlı bir şekilde genel ayarlardan gelişmiş kontrollere gelip atla ve tırmanı ayırıyoruz. Daha sonrasında buraya geldiğimizde artık zıplayabiliyoruz. Fakat tırmanma konusunda e, tırmanmaya farklı bir tuş atamamız gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz. F on bire basıp ekranı küçülttükten sonra sağ üstte tuş atama diye bir bölüm olacak. Buraya giriyoruz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta tırmanma ile alakalı tuş atamak için bir boş alana tıklayın diyor. Bu tırmanmanın üstüne tıkladıktan sonra bir tuş ataması yapıyoruz. Ben bu tuşu atadım şimdilik. Sonra emülatörü biraz sola çekip kaydete tıkladıktan sonra ekranı büyütebiliriz. Evet, şu an buraya geldiğimizde atlamamız normal. Tuşumuza bastığımızda da tırmanmayı yapacaktır. Evet, aynı şekilde pencereden de geçebiliyoruz böyle. Evet arkadaşlar, bu konuyla alakalı bulmuş olduğum çözüm yolu buydu. Eğer farklı sorunlar, farklı problemler yaşayan olursa bu problemlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.